Bir numaralı hata, elimizdeki varlığın değerini bilmemek, paraya gereğinden çok fazla önem vermek. Şimdi bu, evet, çok fazla önem veriyoruz ve hep her şeyin para olduğunu düşünüyoruz.
Hem varlığın değerini bilmiyoruz hem de paraya çok önem veriyoruz.
Şimdi tabii bu biraz şey bir konu, biraz böyle e, konuşurken dikkatli olunması gereken bir konu. Çünkü Türkiye'de maalesef e, toplumun yüzde yetmişi yoksulluk sınırında ve bunu TÜİK rakamları bize söylüyor. Yani gelir dağılımı çok düşük. Dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırında olması için ailede iki kişinin çalışıyor ve bunların asgari ücretin üzerinde gelir elde ediyor olmaları lazım. Şimdi bu tabii bu çok sıkıntılı bir durum.
Çok.
Onun için yani herkes e, bir parayla mücadele içinde. Aynı zamanda enflasyon da Türkiye'de çok yüksek ve bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri çok yüksek. elli seneyi aşkın bir süredir biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Özellikle yetmiş ile iki bin arasında ortalama enflasyon Türkiye'de yüzde elliye yakın oldu. Düşünebiliyor musunuz? otuz sene boyunca ortalama yüzde elli enflasyon. Dünyada başka hiç böyle bir ülke yok. Bir tek Türkiye.
Latin Amerika'da da mı yok?
Oldu. Zaman zaman Arjantin'de oldu, Brezilya'da yüksek enflasyon.
Ama bu kadar uzun süreli bizim gibi bir ülke yok.
Bu kadar uzun sürmedi ve hiperenflasyonla sonuçlandı. Ekonomileri çöktü, dağıldı. Tekrar yeniden oluşturuldu filan. Onlarda da başka problemler var ama bizdeki genlerimize işleyen bir soruna dönüştü.
Evet.
Yani hepimiz bu enflasyon içinde yaşıyoruz. Enflasyondan çok korkuyoruz. Enflasyonla mücadele etmeye çalışıyoruz ama beceremiyoruz çünkü çok zor bir şey. Ve enflasyon tüm kötülüklerin anasıdır desem yanılmış da olmam çünkü enflasyon toplumun ahlakını da bozuyor. Bugün hepimiz nelerden şikayet ediyoruz? İşte bir yere gittik, yemekler şu kadar pahalıydı, şuydu. Evimde tamirat yaptırmaya çalıştım. Adam geldi beş bin lira istedi, on bin lira istedi gibi. Çünkü paranın ölçme değerini ortadan kaldırıyor. Yani çünkü para biliyorsun bir tasarruf etmek için kullanılıyor, değer belirleme için kullanılıyor. Bir de bir takas aracı olarak üç tane fonksiyonu var. Ama e, bir değer belirleme aracı olmaktan çıkıyor enflasyon ortamında. Çünkü doğru fiyat nedir'i bilemiyoruz. Yani bugün bir fiyat, yarın başka bir fiyat. yüzde otuz artıyor, yüzde yirmi artıyor. Dolayısıyla hani böyle insanlar ya para hani önemsiz bir şeymiş gibi de tabii algılamamak lazım. Ama birçok kişi için de varlıkları olmasına rağmen bu varlığının değerini bilmiyorlar. Yani şimdi Türkiye'de yüzde yetmişi yoksulluk sınırında dedik. Dünyada sekiz milyar insanın yarısı günde on dolardan az bir parayla yaşıyor. Bunu da unutmamak lazım.